Merhabalar, ismim Hatice. Bugün sizlere Karadeniz'in göz bebeği karalahana sarması tarifiyle geldim. Umarım tarifimi beğenir, denersiniz. Öncelikle gerekli olan malzemelerimi buraya hazırladım. Maydanozlarımı doğrayarak başlayalım. Karalahanalarımı daha önceden haşladım ve onları sarmalık şekilde böldüm. Hazırladım ben daha önceden. Maydanozlarımı incecik doğrayacağım. 300 gram kadar kıymam var. Böyle gördüğünüz gibi yarım demet maydanozum. Bir su bardağı pirincim var. Bir çay bardağı sıvı yağım. 2 çay kaşığı tuz. Bir miktar da nane kullanacağım ben. Lezzetini çok seviyorum. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Bir başta büyük boy soğanım var. Siz bunu zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu ölçüye bir baş soğan yeterli oluyor. Ayrıca bir çorba kaşığı da salça ilavesi yapacağım. Soğanlarımı ince doğramaya gayret gösteriyorum. Elimden geldiğince onları inceltiyorum arkadaşlar. Sırasıyla sıvı yağımı, pirincimi yıkamıştım. Sonra tekrar göstermek amaçlı bardağı tekrar geri bıraktım. O arada ıslak olduğu için yapıştı tabii ki bardağıma. Bir su bardağına yakın. Tam da doldurmadım pirinç. Bir kaşık salça, iri bir kaşık. Tuzu ve bir miktar nanesi var. Dediğim gibi siz arzuya göre baharat ilavesi yapabilirsiniz. Karabiber, kimyon, pul biber, arzunuza göre. Ve bir bardak da soğuk su ekliyorum karışımıma ve tamamen karışana kadar, birbirine geçene kadar malzeme onları karıştırıyorum. Evet, bakın. Gayet güzel birbirine malzemem karıştı. Artık yavaş yavaş sarmaya geçebiliriz. Çok beğeneceğiniz bir tarif. Eminim hepiniz çok beğenerek yapacaksınız. Seveceksiniz lezzetini.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben lahanalarımı daha önceden bölmüş, parçalara ayırmıştım. Küçük olanları ortadan ikiye bölüp damarlı kısımlarını çıkardım. Büyük olanlarını üçe böldüm. Uç tarafından bir parça daha alarak. Karadenizli'nin göz bebeğidir karalahana sarması, etli karalahana sarması. Evet, lahanamızın içine kaşığımızla, tatlı kaşığımızla bir parça göz kararı karalahananın büyüklüğüne göre bırakıp kenarlarını kapatarak sarmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tenceremiz dolana kadar veya içimiz veya lahanamız bitene kadar tamamını saracağız. Fakat ben bütün lahanayı sararken göstermeyeceğim sizlere. Bir kısmını saracağım. Sonra devam edip bittikten sonra size son aşamalarını göstereceğim. Bu arada arkadaşlar kanalım yeni. Bu ilk videom. Kanalımı beğenirseniz, videolarımı beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Yaptığım diğer tarifler, bildirim zilini açarsanız yapacağım diğer tarifler size bildirim olarak gelir. Anında haberdar olursunuz. Nacizane bildiğim yemekleri, sevdiğim yemekleri, denediğim yemekleri, lezzetine güvendiğim yemekleri burada sizlerle paylaşıyor olacağım. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Bu arada bakın, lahanayı yırtarken kenarından şöyle orası yırtılmış, yani orası açık kalmış. Başka bir küçük lahana parçasıyla orayı kapattım. Ve bakın ekleme yaptım oraya, yama yaptım. Evet, bütün lahana yaprağıymış gibi oldu. Tarife sadık kalarak siz de denerseniz çok beğeneceğinizi umuyorum. Eminim. Denemek isteyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Lahananızı ne kadar küçük bölerseniz o kadar sarmanız lezzetli olur. Bakın bu biraz uzundu. Ben orasını böldüm ve damarlı bölümünü aldım. Ne kadar pancarınız küçük olursa kara lahanaya Karadeniz'de pancar diyoruz biz, ağzım ona alışkın.
Evet, kenarlarının açık kalmamasına gayret ediyoruz. Tamamen kapatıyoruz. Fakat açık da kalsa zaten et tutuyor pişerken, dağılmıyor. Bir tane daha saralım. Lahanalar da taptaze su gibi. Bakın kenarlarını bu şekilde kıvırarak içinden harcımızın çıkmasına engel oluyoruz. Evet, ben hepsini sardım geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bardak suyumun içine 1,5 çorba kaşığı kadar salça bırakıyorum. Güzelce erittikten sonra salçayı sarmamın üzerine önce sosunu bırakacağım. Her tarafına gelecek şekilde yayarak salçasını bırakıyorum. Ardından 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Ve bir dolu çay bardağından biraz daha eksik sıvı yağ bırakıyorum üzerine. Doğru ocağa. Harika oldu. Evet arkadaşlar, sarmam pişti.